Düzce'de 10 yıldır ALS hastalığıyla mücadele eden ve Afrika ülkelerinde su kuyuları açılması için yardım kampanyaları düzenleyen Özlem Yarıcı Özalkan, sağlıklı olduğu günlerde ziyaret ettiği Gölcük Tabiat Parkı'na 10 yıl sonra tekrar getirildi. Edinilen bilgiye göre 10 yıl önce yakalandığı ALS, otonöron hastalığıyla mücadele eden ve 6 yıldır yatağa bağımlı halde yaşayan Özlem Yarıcı Özalkan, sağlıklı olduğu günlerde geldiği ve doğasına aşık olduğu Gölcük Tabiat Parkı'na yaklaşık 10 yıl sonra tekrar geldi. Genç kadın annesiyle birlikte geliştirdikleri özel alfabe yardımıyla tekrar Gölcük Tabiat Parkı'nı görmek istediğini ifade etmesi üzerine Özalkan özel bir ambulansla Düzce'den Bolu'ya getirildi. Ambulansla getirilen ve bağımlı olduğu yatağıyla mesire alanının çimlerine kurulan özel alana gelen kadın, güneşli havanın ve yeşil doğanın keyfini çıkardı. Kendisini tanıttığı ve ALS hastalığına yakalanma sürecini anlatan bir kitap yazan 35 yaşındaki Özlem Yarıcı Özalkan, mesire alanında kitabına koymak için ailesiyle birlikte fotoğraf da çektirdi.
Tablo nerede? Şurada içeriden görmeyecek mi? Böyle geri de böyle de çevirebiliriz biraz. Bir kabloları ölçelim de mi? Orada mı?
Bak ben masayı ölçtüm bu sefer. Şuraya siyah masa getiriyorum.
Bakalım. Bir bakalım.
Alayım mı? Aşağı. Bunu koymayayım mı? Koymayayım. Bununla mı? Neyle? Şu anda hiçbir şey var mı?
Kaldıralım mı seni biraz?
Yamuk mu anne?
<laughs> Canım gülmeye uğraşıyor bir de. Bir de gülücük veriyor. Ya Rabbim Allah'ım.
Evli ve bir çocuk annesi Özlem Yarıcı Özalkan hastalığına rağmen dünyadaki yardıma muhtaç insanlar için çeşitli kampanyalar düzenliyor. Özlem'in yardımsever bir insan olduğunu belirten annesi Perihan Özalkan, Özlem her sene birilerine yardım etmeyi çok ister. Hasta olmadan önce yoksullara yardım etmeyi çok severdi. Ramazan dolayısıyla internette yazı yazarak bütün arkadaş çevresine iletti. Sonra onlar geri dönüp yardımlaştılar ve para toplandı. Şu anda 6. su kuyusunun açılması için kampanya devam ediyor dedi.
10 yıl önce başladı.
10 yıl önce. Peki yatalak hali ne zaman geldi?
Çok çabuk ilerledi. Her 6 ayda bir bir azası eksildi. Yani bir elinden diğer bacağı.
En son diyaframlandı, tamamlandı. Bir şey yiyemiyor, konuşamıyor. Tamamen yatağa bağımlı 6 yıldır.
Peki Gölcük Tabiat Parkı'nı daha önce gezmiş mi?
Daha önce bir 10 yıl önce görmüştü.
Kendisi mi iletti size?
Tekrar burayı özlediğini, görmek istediğini söyleyince de buraya getirdik.
Peki oradan kendisi mi söyledi size Gölcük'e gelmek istiyorum?
Şu şekilde. Evet, göz kırparak yazıyorum. Öyle anlaşıyoruz. Bir de bilgisayarda zaten bir şey oldu. Orada da yazabiliyor.
Kitap yazıyormuş herhalde ablacığım.
Evet.
Bu neyle ilgili tam olarak? Nasıl bir kitap yazıyor?
Kendi bu hastalığa yakalanması, işte kendini anlatıyor, tanıtıyor. Kaç yılında doğduğunu. Tobi diye bir şey var. Onunla iletişim kuruyor. Bütün medyaya oradan yazı yazıyor. Özlem önce her sene birilerine yardım etmeyi çok ister. Her zaman hasta olmadan önce de bu şeyi yapardı. Yani yoksullara yardım etmeyi çok severdi. Ramazan dolayısıyla da böyle internette yazı yazıp bütün arkadaş çevresine iletti. Sonra da sağ olsun onlar da geri dönüp hepsi yardımlaştılar. Bayağı bir para toplanıp şu anda 6. kuyuya da açılmadı da 6. kuyuya başladılar.